Şimdi terminolojik olarak şeriatın ne anlama geldiğini anlatmadan önce şeriatın sahibini de tanımamız gerekiyor. Şeriat derken Allahu Teala'nın evrensel yasalarıdır. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi Casiye suresinin 18. ayet-i kerimesinde Allahu Teala diyor ki: ey Resulüm, din ve yönetim hususunda seni şeriat üzere görevlendirdim, sen o şeriate uy. Yani burada toplumsal düzenin tanzimine ilişkin yasaların ihtiva etmesi ve bu yasaların Allahu Teala tarafından insanlığa bahşedilmesi hadisesiyle karşı karşıyayız. Yani Allahu Teala'yı biz tanımamız ve bilmemiz gerekiyor. Onu sıfatlarıyla bilmemiz gerekiyor. Besmele çekerken Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz. Yani esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Allahu Teala kullarına karşı son derece merhametlidir. Bu yüzden dolayı toplumsal ilişkilerinin de adalet temeline dayalı nasıl olması gerektiğine ilişkin hükümlerini Kur'an-ı Kerim'de bize bildirmiş. Burada biz Allah'ın yasalarına uygun, mütenasip bir devlet düzeni oluşturursak o devlet içerisinde adaleti kaim kılmış oluruz ki Allahu Teala Hadid suresinin 25. ayet-i kerimesinde yeryüzünde adaleti kaim kılmanız için Kur'an'ı ve mizanı indirdim diyor. Allah'ın rızasını kazanmak demek istikrar nimetine kavuşmak demektir. Bugün Müslüman ülkelerin istikrarsızlık içerisinde olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi budur. Bakara suresinin 85. ayet-i kerimesinde veya Taha suresinin 124. ayet-i kerimesinde Allahu Teala diyor ki benim zikrimden yüz çevirenlere yeryüzünde istikrarsızlık veririm. Bakara 85'te hizyun fil hayatı dünya. Dünya hayatında rezillik, rüsvaylık veririm diyor. Hakikaten bugün yeraltı yerüstü kaynakları olarak mükemmel nimetlere biz böyle kavuşmuşuz. Allah bize bunu karşılıksız olarak vermiş ama ne yazık ki biz Allah'ın yasalarından yüz çevirmiş bir toplum olduğumuz için istikrarsızlıklar içerisindeyiz ve vahşi kapitalizmin kıskacındayız. Doların tasallutu altındayız. Biz ne olursa olsun tekrar toplum olarak yasama, yürütme ve yargı organları bağlamında hukukun üstünlüğünü esas alan, insan temel hak ve özgürlüklerini teminat altına alacak olan oluşturmak ödevindeyiz. Ve Müslüman olmak zaten demek Allah'ın yasalarına kayıtsız, şartsız teslim olan demektir. Terminolojik olarak Müslümanın anlamı budur. Ama bugün biz İslamiyet dediğimizde, Müslümanlık dediğimizde sadece namazdır, oruçtur, bir takım ferdi, bireysel ibadetlere taalluk eden hükümleri anlıyoruz. Halbuki o değil. Biz A'dan Z'ye hayatımızı kuşatan, efradını cami, ağyarını mani Allah'ın yasalarının muhatabıyız. Biz bu yasalara uyduğumuz sürece Allah bize istikrar verecek, huzur verecek, mutluluk verecek, sağlık verecek. Yani toplumsal sağlık nedir? Kur'an-ı Kerim'de sibgatullah olarak geçiyor. Yani Allah'ın boyası ile boyanmak durumundayız. Ama bugün Müslüman bir toplumda yaşadığımızı söylüyoruz. Halkın %98'i veya 99'u Müslüman olan bir ülkede başta müstehcenlik Cinsel teşhir olmak üzere maalesef rezillik, rüsvaylık içerisindeyiz. Böyle olunmaması gerekir. Bir kere İslam dininin şartları diyelim 5 ise 6.'sı da edeptir, hayadır, ahlaktır yani. Ne olursa olsun devletin dini adalettir, insanın dini merhamet ve ahlaktır. Bu olmalı yani. Allah'ın yasalarına uygun bir hayat yaşamak ödevindeyiz. İşte bunun adı şeriattır. Yoksa saltanat sistemlerinin keyfi uygulamalarına bakarak ona şeriat dememeliyiz. Burada kavram kargaşası yaşamamalıyız. Buna dikkat etmeliyiz.
İran, Suudi Arabistan, Afganistan buradaki şeriatlarla burada yani Türkiye'de olacak.
Kıyaslayacak olursak bakınız, bir kere her şeyden önce kelime-i tevhide, yani la ilahe illallah diyoruz biz. La demek biz bütün beşeri ilahları inkar etmiş olmamız gerekiyor. Peki Suudi Arabistan'a bugün baktığımızda Amerika'nın tahakkümü altında bir rejim. Bu rejim ne kadar İslami olabilir, ne kadar şeriata uyuyor olabilir? Yani biz o müşrikler diyor Mekke-i Mükerreme'nin o haram beldenin içerisine girmemesi gerektiğiyle ilgili ve ticari kaygıyla onları oraya sokmamazlık yapmayın diyor Allahu Teala. Peki bugün bütün o oteller meşhur, isim vermeyeyim, reklamını yapmış olmayayım. Mekke'de ve Medine'de en büyük oteller kime ait? Batılı emperyal ülkelerine ait oteller. Ne oldu bu sefer? Tüketilen gıda ürünleri, yine isim vermeyeyim. Maalesef ne yazık ki bugün dondurmasından meşrubatına varasıya kadar maalesef böyle. Şimdi biz bunu İran'la veya Afganistan'la veya Suudi Arabistan'la kıyasladığımızda Suudi Arabistan'ın en azından Amerika'nın güdümünde, Amerika'nın tasallutu altında bir rejim olduğunu görüyoruz. Yani demek istediğim, hakikaten biz tevhidi değerlere uygun, yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah derken neyi reddettiğimizi, neyi kabullendiğimizi, hangi değerleri kabullendiğimizi bilmek ödevindeyiz. Onun için ne olursa olsun mesulüz, sorumluyuz. Biz kendi yapıp ettiklerimizden ve yapıp etmekle mükellef olduğumuz halde yapmayı terk ettiklerimizden Allah'a hesap vereceğiz. Bu yüzden siyasi anlamda biz Allah'ın yasalarına mütenasip ve Allah'ın yasalarıyla insicam içerisinde olan bir devlet düzenine talip olmak durumundayız. Bu imani bir vecibedir. Bunun haricindeki sistemler, özellikle vahşi kapitalizm 100 yıldan beri bizi sömürüyor. Biz bunu aşmak durumundayız. Evet, buyurun.
Abicim, kapitalizm dediğin sistem ne? Bana açıklayabilir misin?
Kapitalizm sistem sömürü düzeni, yani
İndallahi İslam. İslam'dan başka kimse yok.
Kapitalizm faiz sistemidir kardeşim.
Evet abi. Tamam.
Faiz sistemi, sömürü düzeni. Bir koyacak, 9 alacak.
Sömürü düzeniyle alakası yok abi.
Niye bugün burada?
Kapitalizm ne? Sen bana açıkla abicim.
Bugün işte kapitalizm terminolojik olarak ben sana açıklıyorum. Kapitalizm demek sömürü düzeni demek.
Değil abi.
Serbest piyasa ekonomisi adı altında insanları sömürmek demektir.
Abi sen sağcı mısın?
Peki bugün ben hayır, ben sağcı solcu değilim kardeşim. Ben Müslümanım. Ben Allah'ın yasalarına inanan.
Tamam,
Peki sen Müslümansan sen Allah'ın yasalarını mı tercih edersin? Yoksa sömürü düzeni olan, faiz sistemi olan, faizle insanları sömüren bu sistemden yana mısın?
Ben kendi hayatımda kendi inancımı yaşıyorum ama devlet Konu devlet olunca şu ana kadar geliştirilmiş olan en mantıklı ekonomik sistem kapitalizmi, serbest piyasayı savunurum ben.
Tamam. Siz savunabilirsiniz ama bir Müslüman olarak bunu savunamazsınız.
Neden abi?
Çünkü İslamiyet'e ters olduğu için. Çünkü kapitalizm hırsızlığı meşru kılan bir sistemdir. Yani faizi meşru kılıyor mu kardeşim?
Evet.
Allahu Teala diyor ki faiz haramdır ve faizi kullanan Allah'a savaş açmıştır. Allah'a savaş açmak anlamına geliyor mu kardeşim? Biz de Müslümansak nasıl?
Devlet bir insan mı? Devlet bir insan mı?
Hayır efendim, devlet bir kurumdur.
Tamam abi. Tamam.
Bu kurumun nasıl olacağına dair, nasıl işleyeceğine dair Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bize bildirmiş, yasalar indirmiş. Bu yüzden dolayı vahşi kapitalizme göre yönetilmeyeceksin diyor. Benim yasamalarıma göre yöneteceksin diyor. Bu da nedir biliyor musunuz kardeşim? Şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Faizin sıfırlanması demek enflasyonun da sıfırlanması demektir. Sen enflasyonu yüksek tutacaksın, faizi alçaltacaksın. Böyle bir adalet sistemi gelmesi mümkün değil. Anlatabiliyor muyum?
Bak
Kesinlikle onun için siz kapitalizmi, siz sömürü düzenini, siz hırsızlığı meşru görebilirsiniz. Ama ben diyorum ki kapitalizm hırsızlıktır ve ben bunu kabul etmiyorum diyorum. Hayır, ben İslam'a göre konuşuyorum. Bu kadar yani. Ben inancıma göre konuşuyorum. Aidiyet değerlerime göre konuşuyorum. Siz ister inançlı olun, ister ateist olun, ne olursa olun kapitalizmi savunuyor olsanız bile dediğim gibi bu topraklarda kapitalizm egemen. Ben bu kapitalizme düşmanım. Açık ve net olarak söylüyorum.
Kapitalizm var mı?
Evet.
Güzel fıkra abi. Görüşürüz.
Evet, çok güzel fıkra kardeşim. Yani olay bundan ibaret kardeşim. Maalesef gençlerimizin beynini böyle yıkamışlar. Kardeşim, Allahu Teala'nın yasaları evrenseldir, zaman üstüdür, sevgi ve merhamet üzerine, adalete dayalıdır. Ne olursa olsun yani biz burada efendim kapitalizm bu bir reel gerçekliktir. Biz bunun ötesinde bir şey düşünemeyiz. Biz buna tasallut olmuşuz, zaten kabullenmişiz. Değil, bunu böyle yapamayız. Kesinlikle biz bu zilletten kurtulmak ödevindeyiz. Biz istikrar istiyorsak, biz güven içerisinde, huzur içerisinde bir hayat yaşamak istiyorsak, her insanın gelir dağılımında özellikle adalete sahip bir toplumsal doku oluşturmak istiyorsak biz Allah'ın yasalarına tabi olmak ödevindeyiz. Ne olursa olsun bugün bakın birçok insan açlık ve sefaletle bir sefalet içerisinde bir hayat yaşarken diğer tarafından benim arkadaşım 800 bin liraya hacca gitti, biliyor musunuz? 800 bin lira vererek hacca gitti. Bu hangi insanlığa sığar? Benim toplumumda aç insanlar var, sefil insanlar var, çocuğunu ameliyat ettiremeyen insanlar var, mazlum insanlar varken diğer taraftan bakıyorsunuz adam hacca gidiyor. 40 bin dolar, 50 bin dolar vererek hacca gidiyor. 800 bin lira, 1 milyon lira para vererek hacca gidiyor. Bu insanlık mıdır? O nasıl bir de ibadet anlayışıdır? Yani ne olursa olsun kardeşim biz Allah'ın yasalarına kayıtsız, şartsız teslim olmak ödevindeyiz. Allah bize yaratmış, Allah bize bu bedeni vermiş. Bu beden helal rızka göre yaratılmış, helal rızka göre. Faize göre değil, hırsızlığa göre değil. Hırsızlık, faiz bu sistem içerisinde meşru olabilir ama Allah nezdinde helal değildir. Bunu bilmek ödevindeyiz.